Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on üç model Honda Civic F D, F B yedi kasa. Aracımıza Kenwood'un Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazını entegre ettik. Ee, ilk önce montajda neler yaptığımızdan bahsedeyim, sonra cihazı anlatayım. Ee, gördüğünüz gibi hatları itibariyle birebir uyumlu cihazımızın, e, tasarımını, etrafını kaplayan çerçevemizi aracın tasarımıyla özdeş bir çerçeve kullandık. Bu e, Scotch marka bir çerçevedir. Amerika'dan ithal. E, sağlamlığı A B S plastik, aracın dokusuyla birebir uyumlu. İkinci dokuşunu, dokunuşumuz aracın soket yapısının, e, araçtan gelen elektrik soket yapısıyla Kenwood'un soket yapısını uyuşturan, e, soketler kullandık. Radyo anten soketine kadar soketi soketine çalışıyor. Bu araç kullanıcıları bilir. Direksiyon kumandalarının sorunsuz çalışmasını sağlayan interface'imizi taktık. Çünkü araç kendi sistemiyle çalışıyor. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalıştırdık direksiyon kumandasında. Yine iki, üçüncü bir dokunuşumuz, aracın şu kısmında geri görüş kamerası vardır. Geri görüş, geri vites attığımız zaman her iki tarafa da geri görüş kamerasında çalışmasını sağlayan yapıyı da oluşturduk. Hem kendi orijinal tarafında gözüküyor hem de Kenwood üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu araçlarda orijinalinde, e, şey yoktur, e, U S B. Şu ilgili noktada arkadaşımız gösterebiliyorsa ilgili noktaya da U S B'yi, e, şase tipi U S B'mizde ilgili noktaya orijinal, e, gibi oluşturan bir U S B taktık. Böylelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekli kullanırken bir de U S B üzerinden videolarımızı, M P üçlerimizi izlerken bu U S B'yi kullanacak kullanıcı. Cihazımızda, e, standart olarak radyo kanalları var. Radyo kanalları on sekiz adet radyo istasyonu sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bluetooth üzerinden telefonla görüşüp telefondan müziklerimizi aktarabiliyoruz. U S B üzerinden videolarımızı oynatabiliyoruz. Cihazın ses odaklarına birazdan geçeceğim. İlk önce CarPlay ve Android Auto ile ilgili bilgi vereyim. Şu anda sadece Android telefon elimde olduğu için Android Auto'nun çalışma prensibini ayarlayacağım. Telefona ilk önce izin vermek gerekiyor. Böylelikle Android Auto'nun kurulumuyla ilgili de kısaca bir oluşmuş oldu. Şu anda Android Auto ekranımızda. Android Auto, e, Android telefonlar için Google Play Store'dan şu anda kullanılamıyor. Harici A P K ile kuruyoruz. Onunla ilgili biz destek veriyoruz zaten kullanıcılara. <clears throat> Android Auto direksiyon simidini elimizden bırakmadan birçok işlemimizi sağlayan sistemdir. Hazır cihaz kurulmuşken bir de Bluetooth'unu test etmiş olalım. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir araç içerisinde bana bir on dakika müsaade edebilir misiniz? Arayayım ben sizi.
Ee, olur tamam, size zahmet geri dönüş yaparsanız sevinirim.
Tamam. Tamam, on dakika sonra. Tamam. Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.
Gördüğünüz gibi bu arada telefon görüşmesini test ettik. Zaten kullanıcılara bizim en çok söylediğimiz nokta araç içerisinde telefon görüşme kalitesinin bu tarz global markalarla mümkün olabileceğini anlatıyoruz. Çünkü içerisindeki Bluetooth entegresi çok iyi cihazların ve harici mikrofonla da görüntü kalite, ses kalitesini sorunsuz bir şekilde karşıya aktarmada e, çok iyi çalışıyor cihazlar. Çünkü genelde kullanıcılar Bluetooth'u şöyle düşünüyor. E, karşı tarafın sesinin hoparlörlerden geldiği için ya Bluetooth görüşme kalitesi iyi diyorlar. Bu yanlış bir durum. Araç çalışacak, belli bir hıza ulaşacak. Sesinizin, sizin sesinizin karşıya sorunsuz gitmesi lazım. Bunun için de bu tarz cihazlar bu konuda çok başarılı. Android Auto araya girmiştik. Android Auto e, direksiyon simidini elimizden bırakmadan birçok şeyimizi yapmamızı sağlayan yapı. Şu anda Android Auto'nun arayüzü. E, bununla ilgili YouTube kanalımızda detaylı bilgiler var. İzleyebilirsiniz Android Auto'nun detayı hakkında. Bu cihazımızın bir diğer özelliği de Android Auto haricinde e, Android Mirror diye bir özelliği var. Yine Android Mirror özelliği de çok keyifli oluyor. Çünkü akıllı telefonumuzdan YouTube ve benzeri uygulamalardan video açtığımızda e, cihaz ekranına kullanabiliyoruz. Şu anda Android Mirror bu çift yönlü çalışıyor. Hem telefon üzerinden hem de cihaz üzerinden yönetebiliyoruz. Şu an mesajlar gelip duruyor. Çok mesaj geldiği için ekran küçüldü. Şöyle buradan oynatayım.
İşte oldu. Buna biraz bakabilir miyim lütfen?
Bu şekilde Android Mirror'da da kullanabiliyoruz. Netflix ve de YouTube gibi video oynatıcı programlar üzerinden ya da telefondan dahil hafızasına oynatacağınız videoları buradan kullanabiliyorsunuz. Cihazımızda CarPlay de var. Yine kablo üzerinden çalışıyor. CarPlay diğer farklı araçlarda kurduklarımızda göstermiştik. Bu araçta şu anda göstermiyorum. Cihazın ses özelliklerine gelince şöyle basit bir ayarlama yapayım. Ee, yaklaşık on üç band grafik equalizer ve dört farklı yaptığınız equalizer, equalizer'ı kayıt altına alabiliyorsunuz. Pozisyon datadan değerler girerek sesi belli bir noktaya toparlayabiliyorsunuz. Cihaz bu konuda da ses konusunda gayet başarılı. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımız, Instagram sayfamızdan yaptığımız uygulamaları takip edebilirsiniz. Sorularınızla ilgili de WhatsApp destek hattımız info et mixsepet nokta com mail adresimizden bize sorular iletebilirsiniz.